Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba. Biz biraz ara verdik. Bunun da sebepleri vardı.
Evet.
Şu an evimizdeyiz, Kuşadası'ndayız. Karavan hayatına 1,5 aylık gibi bir ara vermek durumundayız.
Ara verdik. Bu arada hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Evet, hayırlı Ramazanlar.
<laughs>
Hem Ramazan dolayısıyla hem seçim dolayısıyla
Evet. Hem sağlık problemi dolayısıyla.
hem sağlık problemleri, evet.
Daha önce zaten bahsetmiştik size. Doktor randevumuz var diye arkadaşlar. Onun için dönmüştük Kuşadası'nı. Yani bayağı bir uğraştık.
Şahin bir kolonoskopi geçirdi. Bir polip alındı. Onun patoloji sonuçlarını falan bekledik.
O da yeni geldi.
Çok şükür iyi çıktı. Bir şey çıkmadı ama kontrol altında olması gerekiyor.
Evet. Her 6 ayda bir istiyor kontrol.
Onun için böyle bir ara vermek durumunda kaldık. Bu arada da ailemize yeni bir üye katıldı.
Evet. Yeni bir
Ailemize yeni bir üye katıldı.
bunu <laughs> tanıştıracağız.
Sizinle onunla tanıştırmak da istedik bu arada.
Evet. Yani nasip olursa artık bu tarihten itibaren bizimle beraber.
Evet, bizimle beraber yaşayacak.
Evet, bizimle beraber yaşayacak.
İnşallah o da mutlu olur bizimle yaşamaktan. Sizler de onu seversiniz umuyorum. Karavan hayatına devam edeceğiz tabii. Bununla ilgili bir planımız var.
Evet.
Bayramı da burada geçirip ailemize en azından Ramazan bayramını ailemize geçirelim istedik.
Burada geçirmek istiyoruz.
Büyüklerimizin yanında olalım istedik.
Evet.
Ramazan bayramından sonra hemen ardından bir rota planımız var.
Rota planımız var. Nasip olursa evet. Bir uzun bu sefer arkadaşlar. Bir uzun düşün.
Hiç hayallerimizin, yani çok hayal ettiğim, çok istediğim, görmek istediğim yerlerden bir tanesi olan Karadeniz'i planlıyoruz.
<laughs>
Ama bu Karadeniz rotasını çok uzun bir şekilde planlıyoruz.
Tabii. Yani tahminimize göre yaz aylarında orada olmayı düşünüyoruz. Yani özellikle Temmuz, Ağustos aylarında Karadeniz bölgelerinde yani
Evet. Nisan ayı ile Mayıs ayında Çanakkale'de olmayı planlıyoruz. Bu rotada gezilecek yerleri lütfen bize bildirirseniz çok seviniriz.
evet.
Çanakkale'den sonra Trakya'da kalmayı planlıyoruz bir ay boyunca. Daha sonra Haziran 15'ten sonra, yani Haziran 20'sinden sonra da Karadeniz'e doğru yavaş yavaş yol almak istiyoruz. Nasip olur da bir şey olmazsa ki bu sene kışınki rotamız normalde Mersin'di.
Tabii. Evet.
Fakat amcamın vefatı, işte Şahin'in sağlık sorunlarından dolayı bu rotada değişiklik olmak zorunda kaldı.
Olay.
Yakın çevrede gezmek durumunda kaldık.
Yani Antalya'ya geçemedik yani.
Hedeflerimizin dışına çıktı.
Yani Antalya'ya <laughs> çok geçemedik.
Antalya'yı bile <laughs> çok geçemedik. İşte sürpriz ve Isparta oldu.
Hep geriye dönmek. Evet, sürpriz Isparta oldu. Ya orayı da çok beğendik. Ya siz de beğenmişsinizdir mutlaka.
Evet.
Ama nasip olursa tekrar gideceğiz.
Yani
Önümüzdeki yıllarda.
şu an evde olduğumuz için, o ortamına alışmasını istediğimiz için Ve o yüzden çok video çekemedik.
Yeni aile üyemize. Evet.
Hatta
Aşağı yukarı 10 gün falan oldu bizimle beraber olalı. Daha 17 var.
bugün 17. günü.
Ne çabuk geçmiş günler.
Bugün 17.
<laughs>
günü. 17 gündür bizimle birlikte. Ona alışma sürecini istiyoruz. Tabii karavana da alışması zaman alacaktır eminim. Ama alışacak.
Ama alışır. Alışır. Tabii sizler şimdi merak ediyorsunuz ne olduğunu.
Evet.
Sürpriz. <laughs> Sürpriz.
<laughs> Sürpriz içeride bizi bekliyor şu an.
Ya içeride evet. Ya biz aslında normalde hani hayvan istemiyorduk. Yani bizim için çok zor oluyordu. Hayvan çok bağımlı oluyoruz bu sefer. Yani şu an bile 10-15 günden beri bizimle beraber yani 7/24 beraberiz. Ayrılmıyoruz. Beraber yiyoruz, içiyoruz, yatıyoruz. O şekilde olduk yani. Yani o da zaten bir bebek şu an.
Bebek, evet.
<laughs> Bebek yani küçük daha.
Çok bebek. Yani herkes tabii ki diyecek ya siz de mi hani bir kedi aldınız ya siz de mi köpek aldınız? Evet.
Ya bir ya şimdi söyleme.
<laughs>
Göster, sürpriz olsun, söyleme.
Tamam, sürpriz olsun o zaman.
Evet, sürpriz olsun.
Yani mutluyum şu an, çok mutluyum. Çünkü çok istediğim bir şeyi aldım. Çok istediğim bir şeyi evlat edinmiş olduk bizim için.
Evet. Ya şimdi arkadaşlar lafını kesiyorum canım. Şöyle bir şey. İlter çok istedi. Ben biraz bir adım geride durdum. Çünkü gerçekten hayvan güzel, çok güzel. Çok ama İlter çok bağımlı oluyor. İşte bayağı düşündük, taşındık ama bu işte bir ay, bir buçuk aydır Kuşadası'nda her gün işte araştırıyor, soruyor falan filan. Her gün bana videolarını atıyor, işte gösteriyor. İşte şu bak çok güzel, şu şöyle böyle diye. Ya beni kandırdı. Ben normalde istemiyordum çünkü olmuyor diye tahmin ediyordum yani. Ha, hem karavan içinde zor olur diye tahmin ediyordum. Hem de bizim aldığımız farklı bir şey. Yani nasıl olur? Nasıl olur? Belki daha güzel olacak. Ama yani alışacak yani. Bak şu an bile ağlıyor gördüğünüz gibi şekilde. Çünkü çok sulu göz olduğu için. Şimdi zaten şimdi öyle bir şey ki hiç ayrılmıyor. Hep kucağında gezdiriyor. Yani hep gezdiriyor onunla beraber. Yemeği onunla beraber yiyor. Yani öyle bize böyle bir bağımlılık var. Biraz hayvan sevgisi çok fazla galiba bizde.
Evet.
Tamam, herkes aynıdır ama bizimki çok hastalıklı yani biz hani biz şimdi şöyle bir şey.
Yok yok, herkes aynıdır eminim yani. Her hayvanı seviyor zaten de.
Biz arkadaşlar hani dışarıda çıkamıyoruz akşamları çünkü yalnız bırakmak istemiyoruz. Öyle de yani. Biz öyle bir manyağız yani, ne diyeyim ya. <laughs> Deliyiz yani. Çünkü neden?
Evet.
Akşam işte yalnız kalmazsın, canı sıkılmazsın falan hep böyle düşünüyoruz yani. Mesela iftar yemeğini çağırıyorlar. Biz gidiyoruz 1 saat, en fazla 2 saat oturup hemen geriye dönüyoruz. Çünkü neden? Evde bir beklenimiz var diyoruz. Bebeğimiz var. Hemen geriye dönüyoruz. Yani öyle ya.
Durumlar böyle. Artık bundan sonra bizimle yaşayacak. Sizinle onu tanıştıracağız birazdan.
Tabii bu arada işlerimizi düzene koymamız gerekiyor. O yüzden de arabamız, biliyorsunuz ticari taksimiz var.
Tabii.
Taksinin bakımları yapıldı. Onun ayarlamaları yapıldı. İşte sezona hazırlandı.
Evet, işlerimiz şöyle söyleyeyim artık bizim için Mart ayı dert ayı diyorlar ya, gerçekten Mart ayı bizim için biraz şeye geçiyor. Yani çünkü mutlaka Mart ayında burada olmamız gerekiyor. Çünkü evraklar hazırlanmaz, bazı şeyleri almak zorunda kalıyoruz. Çünkü hani şoförler bunu yapamıyor.
Her sene ruhsat alınıyor.
Mutlaka mal sahibi olması gerekiyor. Yani o yüzden Mart ayında mutlaka Kuşadası'nda olacağız. Nasip olursa. Yani,
Hayat böyle işte. Biz de <laughs> bu şekilde karavan hayatını çok seviyoruz. Karavan hayatı gerçekten bizim için hani hayal ettiğimiz bir yaşam tarzıydı. Ona kavuştuk. Çok şükür. Dileyen herkesin nasip olmasını diliyorum.
değil mi?
Bizim yeni rotamızda bize söylenecek güzel yerleri lütfen yorumlarda bildirmenizi istiyorum.
Yani Karadeniz'i hiç görmedik.
Evet.
Yani ben Çanakkale gördüm de İltoş Çanakkale görmemiş.
Çok merak ediyoruz.
Orayı çok merak ediyor. Orayı da görsün. Ama Karadeniz'i görmedik yani. Merak ediyoruz. Tamam, bizim Kuşadası'nda yeşillik var ama orası çok farklı.
Evet.
Ya şu an biz yeşilliğin içinde oturuyoruz.
Aynen.
Şöyle bir göstereceğiz zaten sizi birazdan. Ya burası da güzel ama Karadeniz daha farklı bir yer.
Değil mi? Bilmiyorum.
Yani tabii her yani gördüğümüzü söylüyoruz şu an.
Eminim öyledir. Hayal ettiğim gibiyse. Evet.
Yani,
Yani sonbaharda Bolu'da olma planım var. Yani Karadeniz'i komple bitirip sonbaharda Bolu'da olmak istiyorum. Buradan da hani bu bölgelerde işte gerçekten gitmemizi istediğiniz her yeri lütfen söyleyin. Biz de gidelim. Nasıl bir rota çizeceğimize siz karar verin istiyoruz. Yani ana rota bu ama iç rotayı sizinle beraber belirleyelim istiyoruz.
evet. Ya bir de şöyle hani bilgileri varsa yani mutlaka vardır. Hani hangi aylarda hangi bölgede olmamız gerekiyor? Mesela yağış olan çok yani giden arkadaşlar mutlaka vardır. Karadeniz kar var.
Ya herkes Temmuz, Ağustos diyor.
Hani Temmuz Ağustos diyorlar.
Biz de Temmuz, Ağustos diye planladık. O tarihte orada olmayı planlıyoruz.
Evet.
Fındık zamanı, fındık bulursak fındık tarlalarında fındık toplamak istiyoruz.
Evet.
İşte çay toplama zamanında çay toplamak istiyoruz.
Merak ediyoruz nasıl yapıldığını.
Böyle nasıl yapıldığını merak ediyoruz en azından yani.
Hani çünkü bizim buralarda öyle bir şey yok.
Yani onları görmek istiyoruz. Onları deneyimlemek istiyoruz. İşte oralarda yiyilmesi neleri tavsiye edersiniz? Nerenin meşhur yiyecek bir şey var? Onları tavsiye etmenizi istiyoruz sizden. Bu şekilde. Şimdi yeni aile ferdimizi, ismi Atlas, sizinle tanıştırmak istiyorum. Onu getireceğim birazdan. Ben burada kalın.
Ya da yani ben de şöyle arkadaşlara şöyle bir yeşilliği göstereyim. Arkadaşlar bu şekilde.
Bu şekilde. Şöyle karşısı deniz.
Şahinciğim.
Oo, arkadaşlar yeni aile üyemiz. Evet. Şu an
Atlas'ımız.
sizinle tanışmak üzere. Evet, şöyle geliyor.
Atlas.
Yaklaşık.
Merhaba de hadi bakalım. Tabii ki daha bilmiyoruz konuşmayı.
Evet. Evet.
Çünkü çok bebeğiz biz daha.
Evet. Atlas. Bu Atlas'ımız.
Evet. <laughs> Atlas daha 4,5 aylık. Daha çok küçük.
Evet.
Yavru bir jako papağan. Çok da rüzgarı sevmez. Biraz uzak duralım. Rüzgarı şöyle tersine alalım.
Evet.
Böyle. Kendisi artık bizimle bundan sonra.
Yani evet. Böyle üçlendik yani.
Böyle bir
Böyle üçlendik.
üçlendik böyle.
Değil mi aşkım?
Şöyle karavanımızla beraber göstereyim.
4.
Karavanımıza dörtlendik. Bir karavanımız ve ben ve Şahin ve Atlas'ımız, maceracımız.
Ve Atlas. Bu en küçük maceracımız. Değil mi aşkım?
<laughs> Aşkım. Evet, Atlas'ı karavanın içerisinde bir küçük kafes aldık. Kafeste durmayacak. Çoğu zaman zaten evde de kafeste durmuyor. Bir oyun parkı var.
Evet. Şimdi onu gösterelim size arkadaşlar.
Karavanın içerisi çok şey değil. Çünkü biz biliyorsunuz ki evde olduğumuz için sadece şu an yaza kış modundan yaz moduna geçecek. Bazı şeyler değişecek, çıkacak. Atlas buraları bezelye yapmış. Burası Atlas'ın yuvası, oyun parkı.
Oyun parkı. Oyun parkı. Şöyle bir şey aldık arkadaşlar.
Şöyle.
Evet.
Bunu çıkartalım mı şimdi? Ya da gidecek. Dursun mu? Dursun bu. Ya da çıkartalım, dur.
Arkadaşlar konuşmayı daha bilmiyor ama çok çaba gösteriyor. Yani inşallah yani.
İnşallah öğrenir. Öğrenmesi de önemli değil ama öğrenir.
Ama en önemli şey kendini çok sevdiriyor.
Evet.
Ya, evet.
Böyle.
Evet, çıkmak. Daha tam detaylı böyle hani uçamıyor, yürüyemiyor desek olur. Ama uçuyor evet.
Uçuyor da yeni yeni öğrendi.
Ama tedirgin oluyor. Bir yere çıkarken mesela şu an görüyorsunuz tedirgin oluyor. Yardımıyla böyle bak bu şekilde çıkıyor.
Mamasını da buraya koyduk.
Hı hı.
Tabii yine dikkatli olmakta fayda var.
Tabii.
Yani hep dikkatli olacağız artık bundan sonra.
Atlas.
Ona göre yaşayacağız.
Aşkım. Atlas. Heh. Atlas. Evet. Evet arkadaşlar çok titiz. Acayip titiz.
Evet.
<laughs> Hemen ağızları
Bir şey yediği zaman şuraya bak yalnız titizliğe bak. Her yere yemek yapmış.
olsun.
Bezelye yapmış her yere.
Sıkıntı değil.
Çok sever öyle şeyleri.
Uzun yıllar bizimle beraber.
Ailemizin yeni ferdi. Evet. Biz nereye, o da oraya.
Evet.
İnşallah.
İnşallah. O ne? <laughs> Ben de ıslak mendilin üstüne oturdum.
<laughs> Islak mendilin üstüne oturdum. Tabii şimdi bu ıslak mendiller çok kıymetli oldu.
Evet.
Tek şeyimiz kakayı yapıyor ama kakasını da öyle her yere yapmıyor. Fazla öyle dağınık bir hayvan değil. Yani pis bir hayvan değil.
Olsun. Değil mi aşkım? Gel bakalım buraya. Gel. Atlas.
Kendi kendine oynuyor genelde. Çok fazla şey yok. Yani dışarı çıkartıyoruz. Bizimle geziyor.
Daha yeni öğreniyor bazı şeyleri, mesela tasma olayında yeni alışmaya çalışıyor.
Evet. Tasmayı da çok benimseyemedi hemen.
Evet. Ya <clears throat> arkadaşlar kanatlarını kestirmeye pek düşünmedik. Yani
Yani teklif edildi esasında kanatlarını kestirmemizi söylendi. Karavanda yaşayacağımız için ama biz kanatlarını hani onun daha uçmayı bile bilmeyen bir uçan hayvanın özgürlüğünü kısıtlamak istemedik.
evet.
Yani en azından öğrensin dedik daha sonra ileride. Zaten bu hayvanlar insanlardan kaçmıyorlar. Sahiplerine çok bağımlılar. Fakat ürküp bir yerlere gidebilirler diye. Ama bunda biz de artık tedbirli olacağız. Benim en çok korkum, yani korkum da demeyeyim de en çok şey olduğum konu yoldaki kedi köpek sesi veya kedi köpeklerin hani şey yapması.
Durduğumuz yerde yani mutlaka hayvan olacak ya, kedi köpek çıkacak karşımızda ama
Evet. O hayvancıklar da oluyor yani. O şey, ona da onlara dikkat edeceğiz artık. Arabanın içerisine girmemesi konusunda. Yoksa normalde biz kapı pencere açık bırakıyorduk. Hani kedi köpek bazen giriyordu. Hatta mama da veriyoruz zaten, onlara da mama taşıyoruz onlar için de. Ama şimdi artık daha dikkatli olacağız. Çünkü Atlas'ımızı korkmasını istemiyoruz.
evet.
Biliyorsunuz bunlar çok çabuk strese giren hayvanlar. Zaten bu koşullar onun için stresli bir durum. Ama kafes alışkanlığımız yok bizim.
Evet. Daha pek yok. Zaten koymayı da düşünmüyoruz.
Evet, büyük ihtimalle ya bu sadece bununla ya da bir küçük kafesi var, o küçük kafesini alırız yanımıza diye planlıyoruz.
Evet.
Bakalım. Karavan da küçük olduğu için öyle çok fazla da eşya taşıyamıyoruz. Yani onun için sadece bir tane eşyasını ya büyük yani kafesini alacağız.
Kafesini açacağız. Bunu büyük ihtimal evde bırakacağız galiba.
Ya bunu alacağız. Bilmiyorum, bakarız, karar veririz o kısma. Bir günde olmadı kafesle bir gece geçiririz karavanda. Nasıl olur, nasıl eder diye. Ondan sonra karar veririz. Ona göre.
Yani böyle arkadaşlar.
O işte kendi kendine iniyor, çıkıyor, oynuyor, bir şeyler yapıyor.
Bir şey zararı yok yani.
Uyuyor. Şarkı söylüyor. <laughs> Ötüyor, ötmeye çalışıyor yani. Biz size son durumumuzu <laughs> açıklamak için bir video çektik.
<laughs> Yani açık. Evet.
Umarım beğenirsiniz videomuzu. Yeni rotamız hakkında da yorumlarınızı bekliyorum. Orada da gidilecek olan yerler olanları söylerseniz çok seviniriz. Atlas'ımıza bir maşallahınızı alırız. Bizden bu kadar.
O zaman ne diyoruz?
Önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.
Kendinize iyi bakın. Büyük ihtimalle bayram haftası video koyamayız.
Evet.
Ondan sonraki hemen yola çıktığımız gibi ilk durağımıza videoyu çekip hemen editleyip koymayı planlıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayalım lütfen.
Görüşürüz.